Merhaba, bugün evde kolay latte yapıyorum. Cezveye birazcık süt aldım ve onu ısıttım. Isınan sütümü bir bardağa alıyorum. Zaten kaynayınca hafif köpürmüş oluyor. Biraz da burada köpürteceğim. İsterseniz bu köpürtme işlemini French'le yapabilirsiniz. Bende küçük bir çırpıcı var. Onunla yapacağım. Çok da kolay oluyor. Küçük çırpıcımı aldım ve sütü köpürtüyorum. Çok çabuk köpürüyor zaten. Bakın yeterince köpürdü. Ben biraz az kullandım sütü. Çok tüketmek istemiyorum bugün. 1,5 yemek kaşığı granül kahve veya isterseniz filtre kahve de kullanabilirsiniz. Bardağıma alıyorum. Biraz sıcak suyla çözüyorum. Ve aynı çırpıcıyla kahvemi de köpürtüyorum. Bu işlem biraz daha uzun sürüyor. Süt daha çabuk köpürüyor ama kahvenin köpürmesi biraz daha zaman alıyor. 5-6 dakika kadar çırpıyorum. Bakın çok güzel köpürdü. Ne kadar köpük olursa daha güzel oluyor. O yüzden fazlaca birazcık uğraştım. Köpürtüyorum. Ve hazır. Şimdi sütümün üzerine kahvemi döküyorum. Bu kadar kolay. Bakın çok güzel katman katman ayrılmaya başladı. Çok da güzel bir görüntü oldu. Diğerini de öbür sütüme paylaştıracağım. Artan kısmını ve lattem hazır. Dışarıda içmenize hiç gerek yok. Evde hazır. Havada güzelken oh mis. Hadi bakalım afiyet olsun.